Su kavgası. İlkbaharın son günleriydi. Artık sıcak yaz günleri kapıda sayılırdı. Ormanda yaz günleri zor geçerdi. Çünkü yaz demek sıcak demekti. Sıcak demekse gün geçtikçe artan su ihtiyacı demekti. İlkbahar ve kış boyunca yağan yağmurlar dereleri coşturmuş, orman sakinlerine yetecek kadar su birikmesini sağlamıştı. Ortada herhangi bir su sıkıntısı yaşanacağına dair endişe verici bir durum yoksa da orman sakinleri arasında boş yere endişe eden kuruntulu dostlarımız vardı. İşte yeşil gözlü ördek ve kurnaz tilki bunlardan ikisiydi. Yeşil gözlü ördek o gün evinin yakındaki küçük su birikintisinin kenarına gelip bakındı. "Yaz başlıyor," dedi kendi kendine. "Bu su birikintisini bana ve aileme yaz boyu yeter. Ama bizim çocuklardan birini burada sürekli nöbette bırakmam lazım ki bizden başka suya yaklaşıp suyumuzdan içmesin." Böyle söyledikten sonra neşe içinde su kenarından ayrıldı ve evin yolunu tuttu. Yeşil gözlü ördeğin ardından su kenarına bu defa kurnaz tilki geldi. Su birikintisine keyifle baktıktan sonra parlak kahverengi tüylerini suda ıslattı. Bu sırada az önce yeşil başlı ördeğin düşündüklerinin aynısı geçiyordu aklından. "Bu su birikintisi yaz boyu ancak bana yeter, kimseyi yaklaştırmamalıyım buraya," dedi. Ve kendine su kenarındaki bir gölgelikte yer ayarladı. Artık burada yatıp kalkacak, suya kimseyi yaklaştırmayacaktı. O sırada su birikintisinin yakındaki ağaçta yaşayan yeşil yılan yaprakların arkasından başını uzattı ve tilkiye seslendi. Dedi önce. "Tilki kardeş, baksana." Tilki kaşlarını çatarak baktı ağaçtaki yeşil yılana. "Ne var yeşil yılan, ne istiyorsun?" diye sordu. Yılan bir kez daha tısladıktan sonra cevap verdi. "Sen buraya gelmeden önce yeşil gözlü ördek buradaydı. O da tıpkı senin gibi su birikintisini sahiplenmeye niyetliydi. Ailesini toplayıp buraya getirecek. Tıs. Aranızda su savaşı yaşanacak gibi benden söylemesi. Tıs." Kurnaz tilki yılanın bu sözlerine gülüp geçti. "Ben bir ördekle su savaşı yapacağım öyle mi? Hadi canım sen de. Ben tilkiyim. Ördekler benden korkar. Hem ben bu suyu kimseye kullandırtmam." Tam o sırada yeşil gözlü ördek ailesini toplayıp tilkinin bulunduğu su kenarına geldi. Galiba yeşil yılan haklıydı. Tilki ile ördek arasında su savaşı olacak gibiydi. "Buraya ilk ben geldim," dedi yeşil gözlü ördek. "Buna şu ağacın tepesindeki yeşil yılan da şahittir. Dolayısıyla hiç kusura bakma tilki kardeş, su birikintisi ancak bana ve aileme yeter. Sen kendine başka su kaynağı bul."
Tilki yeşil gözlü ördeğin bu sözlerine çok öfkelendi. "O ne demek öyle?" diye sesini yükseltti. "Bir ördek tilkiyle böyle konuşabilir mi hiç? Sana zarar vermeden önce en iyisi buradan uzaklaş. Ördek kardeş, son sözüm budur." Ağacın tepesindeki yeşil yılan olan biteni keyifle seyrediyordu. Yeşil başlı ördek hiç de korkmuş gibi değildi. Tam tersine son derece kendinden emin bir şekilde yavrularına işaret verdi. Onun bir işaretini anlayan yavrulardan biri derhal kurnaz tilkinin arkasına geçti ve tilkinin kuyruğunu gagalamaya başladı. Tilki hiç beklemediği bu tepki karşısında öyle öfkelendi ki büyük bir hırsla yavruyu kovalamaya başladı. Bir anda ortalık karışıvermişti. Yavru önde, tilki arkada koşmaya başladılar. Anne ördek de paniğe kapıldı ve o da tilkinin peşine düştü. Ördekler ve tilki etrafta koşuşuyor, biri kaçıyor, diğeri kovalıyordu. Ama bu sırada suyun başı boş kalmıştı işte. Önce kocaman bir fil yaklaştı su birikintisine ve hortumunu daldırıverdi suya. Lıkır lıkır içti sudan. Biraz da banyo yaptı. Kocaman kulaklarını yıkadı suda. "Oh, dünya varmış, çok rahatladım," dedi. Fil uzaklaştı ve bir deve kuşu geldi. Onun ardından o da ayaklarını suya soktu. Sonra başını daldırıp ferahladı. "Ne güzel bir gün, ne serin bir su," dedi. "İyi ki yolum bu tarafa düşmüş. Yolda karşılaştığım bütün arkadaşlarıma burada böyle bir su kaynağı olduğunu haber vereceğim," diyerek tekrar düştü yollara. Yol boyunca karşılaştığı herkesi su kaynağının yerine haber verdi. Fil ve deve kuşunun ardından pek çok orman sakini daha geldi suyun yanına. Kocaman bir panda, bir timsah ve bir maymun. Panda yuvarlandı suyun içinde. Timsah kana kana içti sudan. Maymun suyla oynadı ve biraz da termosuna doldurdu. Sonra kuşlar geldi. Her biri aynı sudan faydalandı. Tüm bu olan biteni yeşil yılan gülümseyerek izliyordu. "Dedi yeşil yılan. "Su gitgide azalıyor. Bakalım yeşil gözlü ördek ve tilki geri dönüp de suyun bittiğini görünce neler olacak?" Yeşil gözlü ördek, tilki ve ördek yavruları koşmaktan yorgun düşmüş bir vaziyette geri döndüler. Susuzluktan dilleri dudakları kurumuştu. Geri döndüklerinde bir de ne görsünler? Az önce kendilerine yaz boyu yeteceğini düşündükleri koca su birikintisi bir avuç kadar kalmasın mı? Ağacın tepesindeki yeşil yılan tıslayarak indi ağacın tepesinden.
Paylaşarak herkese yetecek olan bir şeye tek başınıza sahip olmak isterseniz işte böyle olur, Siz birbirinizi yerken bütün orman sakinleri sudan faydalandı.
dedi.
Hadi bakalım, şimdi gidin ve kendinize yeni su kaynağı bulun. Ama bu defa birbirinize paylaşmayı unutmayın. Çünkü paylaşmak azaltmaz, tam tersine arttırır.
Ördekler ve kurnaz tilki hatalarını anlamıştı. Kalan bir avuç suyu aralarında paylaşıp hep birlikte susuzluklarını giderdiler. Bundan böyle her şeyi paylaşacaklarına dair birbirlerine söz verdiler.
Son.